Arkadaşlar selamlar, ben Oğuz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destemiz bu şekilde, inanılmaz kazanıyorum. 5. lige çıkacağız. 3 maçımız kaldı. Hatta 1, 2, aynen 3 maçımız kaldı sanırım. 3-4 maç kazanacağım. 5. ligde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi gelin ilk maçımıza geçelim. Bol şans diyelim. Türk bir arkadaşımız geldi. İlk iki maç kaybettim. Şimdi arka arkaya. Başladı mesai benim. Yoklarla başlayalım. İki maç kaybettim. Psikoloji bozuldu. Psikoloji bozuldu. Tamam, biz de silahşör basalım. Yakın menzil yok. Yakın menzil için ne yapabilirim? Gerçi tareti var silahşörün de. Silahşörü öldürtmek istemiyorum. Özelliği bastım. En azından o kessin. Güzel. Tamam, güzel güzel, okey. Ama fazladan hasar yedik kuleye ya. Alev topu falan yedik. O biraz sıkıntı oldu. Bir kafes. Alev topu cehennem ejderhası. Ne oynuyor olabilir? Bu ne lan? Ha, bu garip mega şövalye destesi değil mi? Ben bildim bunu ya. O yüzden zaten fıçısı var. Garip mega şövalye destesini oynuyor. Çok birliğimiz olmadığı için bayağı bir zorlanacağız. Bakalım. Bakalım. Herhalde tutar orayı ya. Hasar yemeyiz. Hadi. Güzel. Muhafız basma zamanı. Şimdi Mega'sı var. Cehennem ejderhası var. Prensesi var. Prensesine oklar yok elimizde şu an. O büyük bir sıkıntı. Bir de alev topu var. Alev topu olduğu için silahşörü rahatlıkla eritebilir. Yani alev topu atabilirim prensese. İşte sağdan geliyor şu an. Oraya ne yapacağız? Kafesle idare mi edeceğiz? Kafesle idare edeceğiz mecbur. Onu da al. Çok güzel. Gerçeği solda. Tamam. O sağ zaten çok vurmaz ya. Tamam, güzel. Kule canlarını eşitledik. İyi oldu. Fena değil. Bekleyelim bir muhafız ata o zaman ya. O zaten sağdaki... Ah, aynası da varmış. Aynen. Ara beni. Tamam, güzel, muhafızla devam edelim çıkmaya. Çok fazla iksir harcadı. Fıçı attı. Klonlu. 4 iksir. Üstüne dondurma attı. 8 iksir harcadı. 3 iksir de şimdi iskelet ordusuna verdi. Bayağı zararda bu arada. Bayağı zararda. O prensesi alalım hemen.
Tamam. Cehennem ejderhasını keselim. Önüne domuzcuklar atalım ki makineye bir şey yapmasın. Varil. Güzel. Bir silahşör. Tamam, oklarla alırız o prensesi ya. Fıçı atarsa zaten şeyim var. Alev topu falan var. Bir şeyler basarız. Basamam, yetişmez oraya. Bir kafes. Riskli oynamayacağım. İkidir kaybediyorum. Aynen öyle. Geleceği belliydi zaten böyle şeylerin. Tamam, oraya alev. Tamam, muhafız. Varil. Dondurma yemem. Tamam, güzel. Savunma için prenses atacak. Nereye attı? Ona hemen oklar. Yapıştıralım. Daha zor savunsun diye yaptım böyle bir şey. Tamam, bir kafes. Kartlarımız dönsün. Alev topu var bu arada adamın. Silahşörü atalım. Kafesimizi kırdı. Sorun yok şu anlık. Tamam, rahat bir savunuruz orayı. Varillerimiz de. Oklar da dönecek şimdi. Tamam, bir uçan makine önden. Oo, bir sağa bir solu cehennem ejderhası attı adam. Oklar. Ya domuzcukla girmem lazım hemen. Tam şu anda. Megası olabilir elinde ama. Güzel alev. Güzel alev attım. Aa, özelliğini bastım. Bak basmıyor. Basmıyor. Bastı. Güzel. Tamam, güzel. Tamam, oklar. Güzel. Yakalanmadık şu anlık. Tamam, varil döndü. Sorun yok. Silahşör çok iyi savunur. Alev topu sorun yok. Öyle bir şey yok. Domuzcuklar. Biz şimdi girelim. Sağ sola bir oklar. İyi oyundu ya. İyi oyundu. Oklarla bitirelim. Oh! Çok şükür. Güzel. İlk maçı kazandık. Şimdi 3 maç lazımdı. Şimdi daha çok maç lazım. Bir kafesle başlayalım. Of, tam yerine. Tam yerine atmışız. 2.6 binici kokusu aldım. Sadece aldım. Olmayabilir. Şu an vazgeçtim. Bir muhafız attım arkadan. Yavaştan atağa başlayalım. Kafes kırılmak üzere zaten. Balon döngüsü kokusu da aldım bir yandan. Ne yapacağız bilmiyorum vallahi.
Yok, biniciymiş, tamam, sorun yok. Binici de bu tur tutamayız. Ben atak yapacağım onun yerine. Sağdan bayağı güçlü geliyoruz. Tam uçan makine alev atamadı. Domuzcukları attığı için. Makine vurur kuleye. Makine vurur. 1, 2, 3, 4. 4'ü vurmadı. Olsun, iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi durumdayız. Bayağı iyi. Kuleye bayağı hasar vurduk. Şimdi bir varil atalım. Kafes dönsün. Evrimli kafes bulunsun elimizde. Şimdi gelir mi? Gelmedi. Gelecek. Binici gelmedi. Baitledi mi beni? Alev topu bait'i mi? Öldürmüyor ki alev topu onu. Tomruk da atması lazım. Tamam, o tomruk atsın. Bizim makineye. Ah lan, biri kuleye gitseydi iyiydi muhafızların. Çok iyi olurdu hatta. 10 numara, 10 numara olurdu, 10 numara. Ama hepsi gidiyor şu an. Kafesi alacağım silahşörü. Kartım yok. Çok güzel, çok güzel. 600, 300, 150. 108 canı kaldı. Tamam. Alev topuyla kazanıyoruz zaten her türlü. Şimdi defansa oturabiliriz. Şimdi benim en sevdiğim kısım. Varil. Alev top pozisyonu versem mi? Vereyim. Atsın. Bıraktı mı? Bırakmış oyunu. Arkadaşlar ben size öbür maça aktardım. 2.6'cının işi bitti burada. Bol şans diyelim. Kalp atalım Yusuf'a. Oğlum ne çok Türk geliyor. Böyle de çok Türk var he. 4. ligde bayağı Türk var. Tamam, kalpleştik Yusufçuk'la. Ne oynuyor? Avcı kraliyet devi olabilir. Yusuf'ta kraliyet devi havası aldım. Bir muhafız bölelim. Tamam. Avcıyı sola attı. Sağdan bir de uçan makine basalım. Bakalım sağa ne atacak? Oo! Şampiyon silahşör. Kahraman silahşör geliyor. Sola oklar şart. Çok güzel. Sağda iyi hasar vurduk. Okey şu an savunma. Tam bekleyeceğiz. Garip bir deste oynuyor bu arada. Kraliyet devi değil bu. Silahşör, Valkür, avcılı. Bu arada burada varil lazım. Bir tane az vurur. Ya da hiç vuramaz varil attığımız için. Çok güzel. Okey. Bekleyeceğim. Bir şey atmayacağım bir süre. Belki muhafız atarız.
Tamam muhafız ya. Burada şart. Güzel. O da avcı atacak savunmak için. Tamam biz de uçan makine atalım. Oo mega. Oo mega sıkıntı ha. Yakın menzili yok elimizde şu an. Ve mega gelecek üstümüze. Yapma be avcı. Tamam kes onu. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hasar alabiliriz birazcık burada. Çünkü neden olmasın. Bir silah şöyle atağa başlayalım. Şu an megası yok elinde ha. Unutmayın. Valkür attı. Ya binicisi vardı da kafesi çıkartacağım burada elimde. Tamam varil. Minik iskeletleri kessin. Hatta Valkür'ü de kessin. Tamam güzel. Şövalye. Bu arada kahraman silahşörü olduğunu da unutmayalım adamın. Yakalanırsak oyun biter. Çok fazla hasar yeriz kulemize. Alev topu gibi bir şey yok şu anlık gördüğüm kadarıyla. Kahraman silahşöre bir alev atabiliriz. Ah yemedi. Bir de oklar atacağım. Çok kötü bir özellik bu arada bence. Güzel. Sağdan hasar vurmaya devam. Bir silahşör. Tamam. Vurmayacak vurmayacak. Çok güzel. Hemen muhafız önden. Megasını çıkartmaya çalışıyorum da. Burada atar %90 diyecektim. Attı zaten. Tamam makine megayı eritir. Silahşörün özelliği. Kahraman silahşör Valkyrie gördünüz mü özelliği? Aa şeyi unuttuk. Mega'yı savunmayı unuttuk. Tamam sorun yok ya. İki kulesini de baydım baya. Canlar pert. Tamam kahraman silahşör gelsin. Yo yo öyle bir şey yok. Yani kulemi alamazsın. Ama bak gördünüz mü özelliği kaç vurduğunu kuleye? 2200'e kadar düşürdü. Yani bambaşka bir şey. Yani bu kahraman silahşör. Çok iyi bir kart. Çok iyi. Mutlaka destenize koyun varsa. Tamam bekleyeceğim. Bir kahraman silahşör arkadan. Güzel. Şimdi muhafız atayla bitiririz ya burayı. Tamam güzel. Tamam Valkyrie kesin abi. Valkyrie kesin. Domuzcuk bölelim. Tamam alev topu şart. Çok güzel bir alev topu. O domuzcuk gider vurur kuleye ben söyleyeyim. Bitti. İyi oyundu. Yusuf'cum eline sağlık. İyi oyundu diyelim. Yani bol şans diyelim.
Bir kafesle başlayalım ya. Ya inanılmaz ya. O maçı da son maçı da kaybettik. Yani hiç ilerleyemedim videoda. Üstüne bir de bir maç gerideyiz şu anda. Neyse muhafızla çıkalım. Kraliyet devi oynuyor. Ya yok anti değilim. Değilim. Çok bildiğim bile yok destede. Onun yerine kahraman silahşör aldım. <laughs> Ya avcı atacaksın zaten. At işte avcını. Sen de rahatla ben de rahatlayayım. Bak savunmayı rahatça yapıyorsun işte. Al. Gayet iyi. Üstüne atağa çıkacaksın. Soldan. Sağdan da kraliyet. Ay pardon. Soldan sağdan da avcım vuracak. Yani biz bir onu keselim. Kraliyet domuzları atacağım önüne. Çok agresif saldıracağım bilerek. Böyle bir şey düşündüm. Tareti dikeceğim. Ne kadar vuracağız kuleye? İyi. Güzel hasar. Kuleye gitme. Yapma balıkçı, yetiştirdim ben o kafesi. Ben de olsa gitmez. Ben de olsa gitmez abi. Ben de olsa kafese atardı. Neyse. Neyse. Daha kraliyete bir kere bile basmadı ama 2x gelince işler çığırından çıkacak. Yakalayamadık da kulesini falan. Hiçbir şeyini. Yani canımız çok sıkılacak. Muhtemel. Oo, evrimli hayaleti de bastı. Kraliyet devi geliyor yavaştan sanki. Avcı geldi. Ama bir varil. Üzerine hemen domuzcuklarla girelim bence burada. Alev topu var mı? Alev topu yok gibi duruyor. Bir kafes hayalet için. Avcıyı kes. Çok güzel. Verimli. Verimli. Güzel. Gayet iyi saldırdık bu arada. Köprüden gelmedi bir şey. Tamam. Şimdi geldi. İşte. Şimdi geldi. Geç geldi biraz ama geldi. Ben bir varil. Ne kadar az vurursa o kadar iyi. Domuzcuk, domuzcuk, domuzcuk. Hemen, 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 hemen domuzcuk. Silahşörün özelliği. Koy oraya tareti. Çok güzel. Sık bakalım oradan. Sağ kuleye ne oluyor bakalım. Sık, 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 sık. Sık, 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 sık. Çok güzel. İyi oyundu diyelim. Son 5 saniye kala yakaladık ya bir de adamı. Sinirleri bozulmuştur.
Sifonu da çekelim. Arkadaşlar maçları göstereyim şu şekilde. Maçlar 1 win, 1 lose, 2 win, 1 lose. Bilmiyorum nerede açtım videoyu. Maçlar iyi. Ha, şu köstebekle açtım bu arada videoyu. Şu köstebekle açtım. Bakın. Lose, lose. 2 lose'la başladım demiştim. 2 win aldım. Aynı yerdeyiz. 1 win alıp öne geçtim. Üstüne 1 lose aldım. Gene aynı yerdeyiz. Üstüne bir yenilgi aldım. Geriye gittik. Üstüne bir win aldım. Başladığımız yerdeyiz. Yarın devam edeceğiz. Hatta yarın 5. ligden devam ederiz. Ben bunu kasarım bugün. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Like atıp destek olmayı unutmayın. Kanalımız gitgide büyüyor. Çıldırtmayın beni. Allah. Bay bay.